Merhaba, ben Beren. Şehit Teğmen Alper Gök Anaokulu'nda okuyorum. Okulumu çok seviyorum. BIRAK ben yapayım. Projelerimi çok seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba, ben Yüksel. İzmir Cumhuriyet Ortaokulu ana sınıfına gidiyorum. Projede yer aldığım için çok heyecanlıyım.
Merhaba, benim adım Ali Gümüş. Ben altı yaşındayım ve Sabır Anaokulu'na gidiyorum. Öğretmenimi ve okulumu çok seviyorum. Bahçede oynamayı çok seviyorum ve benim bir ablam var.
Merhaba arkadaşlar, ben ben Meyra Çelen, beş yaşındayım. Sabır Anaokulu'na gidiyorum. Öğretmenim ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
Benim adım İlkeren Çelik. Altıncı sınıftayım. Sabır okuluna gidiyorum ve maç yapmasını çok seviyorum.
Merhaba, ben Emir Kaan Yaşı, altı yaşındayım. Konya'da yaşıyorum. Sabır Anaokulu beş A sınıfına gidiyorum. Ailemle oyun oynamayı ve bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Kerem Gökçe. Konya'da yaşıyorum. Ben, ben Minik Eller sınıfına gidiyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi çok seviyorum. Leyla'nın abisiyim.
Merhaba, ben altı yaşındayım. Ee, Sabır Anaokulu'na gidiyorum. En sevdiğim şey Lego'dan uçak yapmak.
Merhaba, ben Dilber Sayrım. altı yaşındayım. Konya'da yaşıyorum. İlhan Nuran Keskin İlkokulu'na ana sınıfına gidiyorum. Okulumu, öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
Merhaba, ben Seydi Çakmak Anaokulu'ndayım. Öğretmenimi çok seviyorum. İ- İsmi Nagihan, benim ismim Enes. Soyadım Enes Odabaş. Sonra babamı, annemi çok seviyorum. Bugün her şeyi çok seviyorum. Hayvanları, baykuşları, merhaba. Ben baykuşları görmek istiyorum. Yıldızları görmek istiyorum. Dünyayı görmek istiyorum. Çokça gezegenleri de olsun. Merhaba, ben bir Enes'im. Seydi Çakmak Anaokulu'nda.